İnsan mahvolacıydı burada. Ay Allah.
Şekil ağaları. Bize.
Kemal'la buradaydı. Ay Allah.
Menevşe yaşayır mı? Menevşe, Resul, Fatma, Fatma halanın uşaqları.
Xeyr, xeyr, yaşamır.
Yaşamırlar.
Xeyr, xeyr, yaşamırlar.
Hayır.
Fatma kim o? Kim? Fatma.
Şimdi bu teyze neyin oluyor senin?
Şeyde sorumsuz.
Anam, bacım, her şey.
He.
Biz Bir, bir aradaydı.
Komşularıymış.
Burada ayrı gayrımız yok.
Tabii tabii.
Hiç ayrı gayrımız yok.
Oh, oh, oh. Oh baba, oh baba. Bir babamız var idi.
Hüseyin,
Efendi baba.
Hüseyin Efendi. Hüseyin Efendi.
Efendi baba deyir. Bu Efendi, Bəli.
Efendi baba.
Sizin atanız olub.
Köyün, çok para köyün de hocalığını yapırdı. Bilirsin.
Geldi.
Nəvəsi.
Rahmetli anamdan görüştü, dedi sen bir tane bir çamadan bağlayacağım.
Başkan yanına geçsene.
Yuppalı yuppalı bir tane çamadan bağladı. Vay vay sen insan balası.
Yok ben o kişiye dedim ki gel gel.
Bax, bunlar indi ma, bunlar və əli evində olur.
Evet, yetmiş altı yıl sonra akrabalarıyla karşılaşan İhsan amca hasret gideriyor.
Mən görməmişəm, mən
Hep anlatıyordu, hep anlatıyordu. Nasıl oldu böyle geldik.
İstanbul Türkiye Azerbaycan Derneği'nin bir ilke imza attı sayın seyirciler. yetmiş altı yıl hasreti kavuşturdu. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ ol, sağ ol.
Evet, ne kadar zamandır görmediniz anneciğim?
yetmiş yıl.
yetmiş yıldır görmediniz mi? Kaç?
yetmiş beş yıl.
yetmiş beş.
yetmiş beş yıl.
Evet, evet. Çok özlediniz mi? İhsan amcayı özlediniz mi?
Deyir, çox gö gözlədiniz mi deyir?
Özlediniz mi? Hasret.
O kadar gözledim ki insan o kadar gözledim.
O qədər danışır.
İnsan o kadar, insan babası. İnsan babası.
Bu en çox qardaşını tanıyır, Kamalı tanıyır.
Kemal kardeşim oluyor İhsan amcanın.
Bəli, bəli, qardaşı olur.
Kemal yeşeydi.
Bu balaca.
Ha.
Bu, bak, heyle vurardı. Heyle vurardı.
Evet.
beş yaş.
Evet, akrabaları burada Evet.
Evet sen amca. Bu zaman müəllim.
Siz nesi oluyorsunuz İhsan amcanın?
Öyle mi?
Əmsinin oğlu.
Amcasının oğlusunuz. Evet, evet, evet.
Anamın əmsi oğlu, əmləvəsi, əmi oğlu sayılır.
Evet, evet, evet.
Əmi oğlu sayılır.
yetmiş beş senelik bir özlem, yetmiş beş senelik bir hasrete
Özlem.
Yani o, o zaman o zaman bunlar harda yaşamış?
bugün hep beraber şahit olmuş
Evler bura mı olmuş?
Yok.
O, o evler köçmüştü.
Ha, bunun anası
Çünkü deyir ki, çay atırdı bir
Ben seksen.
Anası bir
Bizim Bunların ana evleri, ata evleri o küçədir.
Ben
Ben o kişiye söz verdim. Buradan ben Gürcistan'a gelip gedirəm birdən ailəmlə zaten başına. Gələndə ben gəlib çayını içib
Eşittim gelirsen.
Yok, indi
Söyledim ha, gəlin dedim, gəlirsən ben getireceğim burada bir ev şey edeceğim bir
Gelirim. İlk defa gelirim.
On defa
İlk defa gelirim. Allah razı olsun arkadaşlarımdan. Onların sayesinde geldim. Sayın Başkanımızın, derneğimizin başkanı Yıkar Bey büyük fedakarlıkla bizi sana kavuşturdu. Kendilerine minnettarım. Hepsine teşekkür ediyorum.
Qarağandan arvad geldi bura.
Fəridin qaynanası.
Tanış, hə, dedim ki az, sana denən ki, bircə şöyle ölməyibdi, durur.
Buradan buradan.
Geleceğim. Allah sağlık versin sana. Allah ömürlü kılsın. Arvadımı da alıp geleceğim.
Biraz təmiz yerdən İşlənmiş yerdən biraz biz göndermiştim, təcrübə var.
Uşağım yoktur. Uşağım olmadı. Olmadı.
O vaxt.
Mən sənə söyleyeyim burada da.
Sonra bu, bu quşlar...
Mənim böyük oğlumun, mənim böyük oğlumun yoldaşıdır. Bu zaman müəllimin qızıdır, əmin qızıdır.
Evet.
Onun da öyle olmadı.
Bir kənarında
O da geçti.
Sağ olun olsun, her şeyden öncesi sağ olun. Biz hepimiz bunların evladı, bunun evladıyız hepimiz. Burada bulunan herkes.
Ya, Bu, bu, bu nedir bu, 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 bu? Dünyanın en mutlu insanı oldum ben ya. Allah bana <laughs> nasip etti sayenizde ya.
Arvada dedim ki, dedi oğlum ora geçecek. Dedim ki o adına ki, hiçbir durmursa da Allah'ın verdiğine çok
Arvad, arvad getmiyor.
Anam gelmek istemirdi. E, bir çocuğu vardı benim. Abimin anası ayrıydı, Kemal'ın anası.
Kemal'ın anasını görmemiştim. Rahmetli sen anayı görmüştüm.
Yaxşı arvadı.
Şimdi, ha yaxşı.
Yaxşı, yaxşı.
Babam sordu. Oğlum dedi, sen gelmek istiyorsan mı? Anan gelmek istemiyor. Dedim ki, baba ben koşa koşa gideceğim. Sen neredeysen ben de oradayım. Anam ağladı. Dedi ki, gözümün ağı karası bir çocuk <laughs> gidecek, ben burada mı kaldım?
Anası getmək istəmirmiş.
Bağışlayın dostlar. Bağışlayın. Lütfen bağışlayın.
Yaxşı xala, yaxşı arvad idim. Gözəl arvad idim. Gözəl arvad idim. Elə elmi təhsil bize.
Allah rahmet eylesin.
Ya İlker, İlkay, İlkay bağladın bizi buraya.
Allah rahmet.
Ben buraya geleceğim.
İnşallah, inşallah.
Ben geleceğim buraya. Buna
Kardeş söz verdi.
Dedim arvadaki o gede.
Deyək ki, oturun stolda.
Sağ olun.
Vallahi gəlmisiniz də.
Çok adam var.
Gelmiş.
Siz Allah oturun.
Kardeş söz verdi. Sizi buraya getireceğim.
Resmi belə bir dənə.